Maalesef 6 Şubat'ta asırların depremi diyebileceğimiz bir depremle, bir felaketle karşı karşıya kaldık. Çok sayıda canımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Tabi 6 Şubat 4:17'deki depremin esas simgelerinden bir tanesi bizim saat kulesi. Ee, orada da dört cephede dörde on yedi geçecek şekilde e, şey durmuş saat durmuş. E, bunu e, koruyacağız. E, Kamu ile yaptığımız görüşmelerde, e, sivil toplum örgütleriyle yaptığımız görüşmelerde, bunun böyle kalmasına yarar olduğunu söylediler. Biz de bu kararı aldık. İnşallah oranın e, hem peyzajını yapıyoruz, ışıklandırmasını yapıyoruz, boyasını da yapacağız. Dediğim gibi dört taraftanı dörde on yedi geçecek şekilde. Simgesel olarak 6 Şubat'ın göstergesi olarak orayı korumaya çalışacağız. Yani burası şehrin kalbiydi Atatürk Bulvarı. Şehrin kalbi noktası ve gerçekten de en gözde noktalarından birisiydi. Atatürk Bulvarı, Saat Kulesi'nin hemen yukarı doğru işte Hastane Caddesi, yukarıda Devlet Hastanesi, Sağlık Müdürlüğü, PTT, adını ne koyarsanız Sağlık Eğitim Müdürlüğü, bütün bankalar yani e, ki gerçekten de bahtım çiçekçilik, çok ayrıcalıklı, herkesin oradan sevginin geçtiği yoldu, Herkesin uğrak uğrak noktasıydı, çok canlı, çok hareketli ve gerçekten çok güzel bir noktaydı. Ama maalesef şimdi bakınca bir tarlaya dönüşmüş yukarı doğru baktığımda çok üzülüyorum.